Kesinlikle. Çünkü ben çocuğuma bile bezi zor aldıktan sonra nasıl verebilirim ki?
Vallahi tercihimizi etkileyecek bir alternatif göremediğim için değiştirmiyorum.
Tayyip, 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 Tayyip.
Şu anki mevcut durum, ekonomik durum oy tercihimi değiştirmedi. Herhangi bir değişiklik yok yani.
Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyete sahip çıkması lazım.
Gençliğe nutku yani söylevi tarih kitabı olarak okutmamız lazım.
Farklı verebilirim. Yani şimdi verilmiş bir kararım yok ama değişebilir yani.
Yani Almanya'yı görüyorsunuz çöktü.
Yola devam, reisin arkasındayız.
Tayyip Erdoğan'ları hepsine kullanır.
20 senedir ne yaptı? Eldekini avuçtakini sattı.
AK Parti olmadığını biliyorum ama.
Mevcut ekonomik durum oy tercihinizi değiştirdi mi?
Şu anki mevcut ekonomik durum oy tercihimi değiştirdi mi? Güzel bir soru. Şu anki mevcut durum, ekonomik durum oy tercihimi değiştirmedi. Herhangi bir değişiklik yok yani. Aynı vermek istediğim partiye gene oyumu vereceğim.
İktidarda mı o parti?
Onu söylemeyin, bende kalsın.
İktidar değil o zaman.
Söylemeyin.
Peki seçimlerde bir değişim bekliyor musunuz?
Ekonomi çok kötü dayı.
Değişiklik beklemiyorum. Sonuç gene aynı olacaktır.
Kazanır mı tekrar?
Tekrar kazanır muhtemelen.
Peki değişim istiyor musunuz?
Değişim istiyorum. Şu andaki mevcut partilerin hiçbirine güvenmiyorum ama.
Size de sorayım abla, siz yani şu anki mevcut ekonomik durum oy tercihinizi etkiledi mi, değiştirdi mi?
Vallahi tercihimizi etkileyecek bir alternatif göremediğim için değiştirmiyorum açıkçası. Ekonominin de zaten özellikle bozulmaya çalıştığını düşünüyorum. Yani seçimleri etkilesin diye. Ben seçimden sonra düzeleceğini düşünüyorum. Umutluyum.
Yani dış güçler mi bozuyor?
Dış güçler veya içimizdeki hainler.
Yani yine Erdoğan diyorsun.
Alternatif yok. Çok üzgünüm.
Nasıl bir alternatif arıyorsunuz?
Ben Atatürkçü bir insanım açıkçası. Fakat şimdiki Atatürkçüyüm diyen insanların yaptıkları beni utandırıyor. Onun için maalesef alternatif yok diyorum ya.
Yine AK Parti diyorsun.
AK Parti diyorum.
Ekonomiden de memnun değilsiniz.
Memnun değilim. Hiç memnun değilim ama ben hükümetin bu konuda elinden geldiğini yaptığına inanıyorum.
Tabii ki değiştirdi. Nasıl değiştirmesin? Yani her şey o kadar kötü ki bu düzen böyle gittiği sürece olmaz yani. Oy beklemesin kimse.
Peki daha önce kime veriyordunuz oyu?
Yani AK Parti'ye vermiştim.
Bundan sonra?
Hayır. <laughs>
Yani ekonomi düzelmezse diyorsunuz.
Kesinlikle. Çünkü ben çocuğuma bile bezi zor aldıktan sonra nasıl verebilirim ki?
Yani kimileri şöyle diyor, ekonomi gayet iyi, problem yok.
Koyun sürüsü demek istiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
Tayyip, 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 Tayyip.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi bozuk.
Vatandaş ne yapıyor şu an? Siz ne yapıyorsunuz?
Normal, iyi.
Ekonomi çıkmaz da üretmeden ekonomi kurtulmaz, ekonomi canlanmaz. Efendime söyleyeyim, dolayısıyla halka bunun yansıması mümkün olmaz değil mi? Üreteceğiz, üretmeden olmaz ya. Sanayide üreteceğiz, tarımda üreteceğiz, üreteceğiz de üreteceğiz. Efendime söyleyeyim, durum böyle. Yani gençliğe nutku yani söylevi tarih kitabı olarak okutmamız lazım.
Etkiler tabii ki.
Ne yönde etkiledi abi?
Yani alternatiflere bakıyor insan. Yani daha farklı çözümler üretecek birilerine doğru yönelmeye çalışıyorsun otomatik olarak. Çünkü
Yani daha önce iktidardaki partiye mi vermiştiniz?
evet.
Şu an?
Farklı verebilirim. Yani şu anda verilmiş bir kararım yok ama değişebilir yani.
Yani bu değişimdeki en önemli sebep ekonomi mi?
Birincisi ekonomi, evet.
Yani farklı sebepler de var o zaman.
Farklı sebepler de var. Yani genel olarak yaptığı iyi şeyleri kabul etmek lazım. Ama şimdiye kadar çok da olması gereken bazı şeylerin olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hani çok fazla detaylara girmeye gerek yok. Ama dedim gibi birinci etken maalesef ekonomi.
Peki bir değişim bekliyor musunuz? Seçimlerde.
En azından olası görüyorum. Yani değişim olur olmaz onu söyleyemem. Ama yani eğer istenilirse başarılabileceğini çok çok eminim.
Peki siz değişim istiyor musunuz?
Ben değişim tabii ki istiyorum.
Yani bu değişim ekonomiyi düzeltir mi?
Şimdi <laughs> biraz saçma olacak ama ben mesela Facebook'ta falan paylaştım mesela. Ben olsam şunları şunları yapardım diyerek paylaştığım şeyler var ve ben bundan bir çözüm ümit ederdim. Evet, yani ben ekonomi başında olsaydım ufak tefek bir şeyler değiştireceğimi eminim. Çünkü bizim sıkıntılarımız genelde yapay.
Anladım.
Yani evin içinde oluşturulmuş problemler. Hani dış mihraklar falan değil yani.
Yani hatalı, yanlış yönetim.
Evet, aynen.
Yani ekonomi tabii ki bazı sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz ülke olarak ama şöyle açıkçası çok bir siyasi görüşüm olduğunu söyleyemem. Daha objektif, bütün siyasi partilerin kendi yaşam tarzıma göre uygun olup olmaması konusunda kendi tercihlerimi değerlendiriyorum. Yani şu siyasiye oy vereceğim veya şu partiye oy vereceğim gibi bir süreç yok. Ekonominin daha iyi olmasını herkes tercih eder. Daha refah düzeyinin yüksek olduğu bir ülkede yaşamayı herkes ister. Ama yaşam standartlarımızı da en iyi şekilde işte fırsat ve ihtiyaç doğrultusunda oluşturulmamız gerektiğini düşünüyorum. İnşallah daha güzel <laughs> yerlere geliriz ülke olarak ama siyasilere çok iş düştüğünü düşünüyorum süreçte. İnşallah onlar da ellerinden geleni yapacaklardır. Daha iyi işinin ehli insanlar, işinin ehli yerlerde olurlarsa daha güzel olur diye düşünüyorum ekonomimizin de.
Yani seçimlerde bir değişim bekliyor musunuz veya istiyor musunuz?
Yani aslında bazen sosyal medyada değişim olacak gibi bir algı oluşturuluyor ama sanki hiç o bir şey olmayacakmış <laughs> gibi de aynı devam edecekmiş gibi de bir süreç var.
Aynen devam ediyor.
Nasıl olur bilmiyoruz.
Peki sizin gönlünüz ne istiyor? Değişmesi, değişmemesi.
Onun ne istediğini bilmiyorum.
Hakkımızda hayırlısı olsun yani.
Yo, aynı devam.
Aynı devam.
Aynı devam.
Etkilemedi.
Yani önceden nasıldı, şimdi nasıl?
Aynıyım.
Aynı. Hangi parti abi?
AK Parti'yim.
AK Parti. Yani sizce bir değişim olur mu seçimlerde?
Olur.
Yani değişir mi?
Olur. Değişir.
Neden değişir abi?
Şu an mevcut en iyisi o var.
O zaman değişmez diyorsun.
Değişir. İnsanlar kendini geliştiriyor.
Yani iktidar değişir mi diyorsun?
İktidar değişmez.
Siz ne değişir diyorsunuz?
Ekonomi düzelir demek istiyorum.
Ha, ekonomi düzelir diyorsun. Anladım.
Yani Almanya'yı görüyorsunuz çöktü.
Çöktü mü Almanya?
Çöktü, ekonomiyi görmedim. Herkesin doğalgazları kapatacağız, bilmem ne yapacağız. Gidin tatile gidin, bilmem ne yapın. Her yeri görüyorsunuz. Bir bizim burada değil ki.
Dünya diyorsunuz bozuk.
Her tarafta var, bir bizde değil ki.
Peki aynı derecede mi yaşıyoruz?
Aynı derecede yaşamıyoruz ama herkesin standartı kendine göre.
Yani gıda enflasyonunda dünya birincisiyiz abi.
İşte onu da düzenleme gelecek inşallah.
Yani seçimlerde herhangi bir değişim olmaz diyorsun.
Seçimde AK Parti yine gelecek.
Ekonomik yönden alım gücümüz zayıfladığı için o yönden etkilendik.
Yani daha önce hangi partiye veriyordunuz?
Daha önce çeşitli partilere verdim. Ben hani fanatik bir tutucu değilim. Çeşitli partilere verdim. Ama şu anda düşündüğüm gibi değil.
Anladım. Yani iktidarın değişmesini mi istiyoruz?
Öyle.
Peki değişeceğini düşünüyor musunuz bu seçimde?
Değişir diyorum ama halkın iradesine saygımız var. Onun ne getireceğini bilemeyiz.
Yani genel durum nasıl şu an?
Genel durum değişecek gibi.
Ekonomik durum oy tercihinizi değiştirdi mi?
Yok ben... Hayır, değiştirmedi, yola devam. Reisin arkasındayız.
Etkilemez olur mu ekonomi? Kulaklarım az duyuyor, kusura bakma sana zor.
Nasıl etkiledi abi?
Maaşı aldığımız maaş, biz emekli maaşıyız ondan. Ya değilse ne olacak? Şu aldığımız belli, şimdi sattığımız. Biz kazanç yaptığımız yok ya.
Peki seçimlerde ne yapacaksınız?
Seçimde Tayyip Erdoğan hariç hepsine kullanır. Hele kadın var ya, vallahi çok takdir ediyorum, bilmiyorum belki ona.
Daha önce kime vermiştiniz?
Daha önce de yine CHP'yle birilerine vermişti.
Benim oy tercihim zaten belli. Ben sol görüşlü bir adamım. Sağın ne oldu?
20 senede ne yaptı diye ben onu söylüyorum. 20 senede memleketin başında.
Ya ne yapacak?
Az be kim kalmış şimdiye de 20 sene bu memleketin başında?
20 senedir ne yaptı? Eldekini avuçtakini sattı.
Kim kalmış?
Gitti biraz da borçlandı.
Atatürk kaç sene kaldı bilmiyorum.
Ondan sonra yedi, içti, bir kenara çıktı.
20 senedir başında.
Başkanlık sisteminde uçacaktık. Şimdi de 100 yıl sisteminde uçacakmışız.
Nasıl uçacağız abi siz?
He?
Nasıl uçacağız sizce?
Vallahi açlıktan zayıflayacağız herhalde. <laughs> Tamam mı? Ya da zorluktan öyle uçacağız.
Yani bir önümüzdeki seçimde bir değişim bekliyor musunuz?
Bekliyoruz.
Olur mu?
Yani gerçi milletin çoğu şuurunu kaybetmiş de din sosunu önüne attın mı onunla idare ediyor, gidiyor. Ama inşallah değişecek. Değişmesini de bekliyoruz yani.
Yani halk sizce tercihini değiştirmiş midir genel olarak?
Ya şöyle, şimdi halkın diyelim ki %70'i şeyi bellidir. Ne olursa olsun gideceği partilere gider. %15-20'si de biraz yüzer gezerdir. Değiştirirse onlar değiştirecek. Yoksa öbürleri şeyi belli olan, yolu belli olanlar asla değiştirmez yani.
Ekonomi çok iyi durumda değil abi. Her şey pahalı, yanına varılacak gibi değil abi. Ben memnun değilim bu devletten. Bir evvel gitmesini istiyorum.
Daha önce kime veriyordunuz oyu?
CHP'ye veriyorum, yine CHP'ye vereceğim.
Ya ekonomiyi yılbaşından sonra diyorlar. Bekliyorum bakalım. Düzeltirlerse sıkıntı yok.
Düzeltmezlerse?
Düşüneceğiz. Önümüzde bir 6 ay kadar zaman var sanırım.
Yani bir değişiklik mi olacak?
Yok, bilmiyorum, onu emin değilim de Konya'dan bakarsak zor. Ama Türkiye'nin diğer yerlerini bilemem tabii.
Yani sizce bir değişim olur mu seçimlerde?
Güven kaybı var biraz. Ama değişik olur mu? Zor. Bizimkiler hani dere geçerken, Türklerin bir deyimi vardır. Dere geçerken at değiştirilmez pek.
Hangi dereyi geçiyoruz abi?
Yani işte şu an dereye geçemiyoruz. Yani ortalarda geziyoruz işte ekonomik sorunlardan dolayı. Yoksa bir sıkıntımız yok elhamdülillah.
Evet abi, çok değiştirdi vallahi.
Nasıl değiştirdi?
Abi vallahi ne bileyim ya, artık yaşanacak gibi bir yer değil artık burası.
Yani bir partiye verirken başkasına mı vereceksiniz?
İlla ki.
Hangisiydi daha önce?
Önceden AK Parti'ydi abi.
Şimdi?
Şimdi bilmiyorum artık.
Anladım.
AK Parti olmadığını biliyorum ama.
Ya farklı parti mi olacak?
Tabii.
Peki ana sebep ekonomi mi?
Evet abi.
Ne yaşıyor vatandaş şu an?
Abi vatandaş ne yaşamıyor ki? Vatandaş yaşayamıyor daha doğrusu. Ne yaşasın ki vatandaş? Vatandaşın yaşayacak bir durumu kalmadı ki artık.
Peki bir değişim olur mu sizce?
Temenni ediyoruz abi, inşallah olacak ya. Olmasını istiyoruz.
Abi benim şahsıma ekonomik durum tercih herhangi oyuma tercih etmez de ülkenin gidişatı, demokrasi, liyakat, okulların milli eğitimin görevini yapmayıp da milli eğitim kendi görevini tarikatlara vererek milletin, devletin vermiş olduğu parayı tarikatlara aktarması, bunun gibi devletin kurumlarının değişmesi, kökten değiştirmek çalışması ve Türkiye'nin, ülkenin geleceği bir Afganistan gibi, bir İran gibi, bir Suriye gibi, bir Irak gibi olma tehlikesi var yani Türkiye'de. Bu nedenle devletimizi güçlendirmemiz lazım. Siyaset Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyete sahip çıkması lazım. Anlatabiliyor muyum? Değilse ülkenin geleceği gerçekten çok tehlikeli yani. Ben ekonomi bugün aç yatırım, yarın tok yatarım. Bir Afganistan gibi olursak, bir İran gibi olursak, ülke bir karışırsa, Dışarıdan da bir isyan edenler yardım ederlerse aynı Suriye'de de olduğu gibi bizim her an böyle başımıza böyle bir şey gelebilir. Ülkemizin gençlerini uyandırmamız lazım yani. Uyandırmak sadece dinle olmaz. Ülkenin tarihini bilmemiz lazım. Ülkenin geçmişini bilmemiz lazım. Geleceğini bilmemiz lazım. İnsanlara ümit vermemiz lazım yani. Yani her adımıza attığımız şey din gözüyle bakmamız lazım. Yok, yok şöyle bassam günah, yok böyle bassam bir günah. Ya nasıl böyle bir şeyle ileriye gidebileceğiz yani? Teknolojiyi, tekniği aşmamız lazım yani.
Peki şu anki mevcut iktidar dediklerinizi yapabilir mi?
Ben olsam Kur'an kurslarını sanayi yerlerini açarım. Çocuklar hem Kur'an-ı Kerim'i öğrenir, hem sanayide iş yapar, üretim yapar. Değilse Kur'an kursunun %50'sini sanayi yaparım. Çünkü üretmesi lazım. Böyle üretme olmazsa bir şey olmaz yani.
Ha. Vallahi ben hiç oy kullanmamışım. Vallahi ekonomi biraz zordur abi ya.
Anladım.
Şu an çalışmıyoruz.
Oy veriyor musun?
Vallahi hiç oy kullanmadım yani.
Neden oy kullanmıyorsun?
Yani şey yani değil mi bu hiç sormadı, hiç oyum çıkmadı düşündüm. Onun için yani.
Ekonomiden de memnun değilsin.
Vallahi memnun değilim abi ya.
Vallahi abi pek ekonomik durum bizi şey yapmıyor. Memnun etmiyor. Cebimizdeki para bize yetmiyor öğrenci olarak. Hani bunun otobüsü var, yemeği var, şeyi var.
Evet.
Hani en az tost olmuş 15-20 lira. Hani bu öğrenci neyle doyacak, neyle beslenecek?
Peki oy tercihiniz ne yönde etkilendi? Bu
Valla şu an bir durum düşünmüyoruz hani. Ortalık karışsa tekrar AK Parti'ye veririz belki. Bilmiyorum. İsim vermiyor muyduk abi?
Benim kafam çok karıştı.
Yo ver canım.
He.
Yani o kadar şikayet edip tekrar.
Ha yok abi dalgasına diyorum AK Parti'ye falan oy atılır mı bu saatten sonra? Bu saatten sonra yok.
Abi artık hayat felsefemiz.
Hadi
Daha önce kime vermiştin?
Daha önce vermedim. Bu sene ilk olacak. Hı hı.
Hangi parti istiyorsun?
Ama Ümit Özdağ atmayı düşünüyorum. Zafer at. Aynen.
Size de sorayım gençler. Arkadaşlar o oy tercihiniz nasıl etkilendi? Ekonomik durumda.
Abi daha nasıl etkilesin?
Yani ne yönde etkilendi?
Abi işte hayat felsefemiz. Sağlam yaşa, hızlı kaç, pahalı çal.
Anladım. Peki bir değişim bekliyor musunuz? Bir değişim bekliyor musunuz?
Yok abi yine dediğim gibi pahalı çal.
Ya bu yaşlılar yüzünden hani büyük ihtimalle yine şey olacak abi.
<laughs> Oradan. <laughs>
Değişim olmayacak.
Değişmeyecek.